Akşam ben burada arkadaşlarımla içeride oturuyordum. Burada kapının önünde sesler duydum. Sonra camından beri bakmaya başladım. Polisleri gördüm. Ben hiç kapıyı açmadım. Sadece olayı merak ettiğimden dolayı camdan doğru dışarıya doğru bakıyordum. Sonra olay buraya doğru yürümeye başladı. Bir tane arkadaşımız burada yığılmıştı kapının önünde. Ben onu içeri aldım. Yüzünü gözünü yıkadım. Ondan sonra polisler buraya doğru yönelmeye başladılar. Ben kapıyı kapattım. Hani açın kapıyı diye bağırmaya başladı. Ben dedim hani ben buranın mekan sahibiyim. Benim hiçbir suçum yok. Benim olayla bir alakam yok. Ben sadece bakıyorum buradan diye. Sonra camı patlattılar. Zorla açmaya çalıştılar kapısını. Ben de korkumdan dolayı kapıyı açmak zorunda kaldım. Sonra kapıyı açtım, dükkanın kapısını açtım. Hani kapıyı açar açmaz bütün polis memurları üstüme çullanmaya başladı. Beni burada zaten dükkan içinde yatırdılar. Dövmeye başladılar. Zaten hani kamera kayıtlarında zaten belli ama kamera kayıtlarında hani göstermeyen bir sürü daha burada da beni bir sürü dövdüler hani burada kapının önünde. Kafamı yerde ezdiler. Hani o bizim olayla hiçbir türlü alakamız yok. Hiçbir türlü suçumuz yok. Hani sadece bizim tek suçumuz dükkanda oturup da buradaki olayı izlemek. Hani sadece oturduğumuzdan da dolayı burada biz bir sürü dayak yedik yani polis memurlarından. Ben bunların hepsinden şikayetçiyim. Bana bunu yapan tüm polis memurundan şikayetçiyim. Benim olayla hani hiçbir suçum yok. Hani hiçbir alakam yok benim olaydan dolayı. Ha, tek suçumuz bizim burada dükkanda oturup olayı izlemek. Ha, ben burada bağırdım hani dedim ben burada mekan sahibiyim, hani dükkan sahibiyim. Benim olayla alakam yoktu ama hiçbiri dinlemedi bile beni. Sadece işleri güçleri gelip bizim burada kafamızı yerde ezdiler. Tekmelediler, jopladılar, dükkanımın kapısını kırdılar. Hani bizi burada rezil edip bıraktılar yani. Ha, polislik böyleyse polislik yapmasınlar yani. Onların polislik görevlerini elinden alsınlar yani.